Oyuncuların hepinizin, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rojen ve bugün sizlerle değişik bir şey yapacağız. Karışım yaptık. Onu içeceğiz. Baver karışıma bakıyor. Neyse gençler, işte öyle şeyler yapacağız.
Kokusu bastırdı.
Şimdi Baver kendi <laughs> kanalına giriş, giriş yapacak. Gir.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Baver. Bugün sizlere Rojen ile birlikte cezalı oyun çekiyoruz. Ee, sizlere karışım yaptık. İçecek karışımı. Felaket bir kokusu var.
Cezalı oyun değil yalnız.
Cezalı oyun değil işte. Karışım içeceğiz. Zevk olsun diye. on gündür video gelmiyor aynen.
Sırf siz eğlenirsiniz diye.
Ama sadece ben bir yudum alacağım.
Tamam, yaklaş.
Şunun bir kokusuna bak. Bir onları bir göstersene. Bak şimdi haklı olduğumuzu bir anlarsınız.
Abi. Tamam, boş verin. Gördünüz herhalde oradaki bardakları. Gençler şimdi ilk yudum kim alacak abi?
Sen alacaksın.
Ha, sıçtık.
<laughs> Gel gel ben seni çekerim, tamam.
Tamam, videoyu durdurayım.
Gel.
Durdurdum. Şimdi ben içeceğim. Çok kötü olacak. Biliyorum.
Oğlum bok kokuyor lan. Ama ben...
Benim içtiğim kadar sen içeceksin.
Hayır bana ne? Bir yudum tek al.
Tam bir yudum alıyorum.
Tamam bir yudum tek al.
İçmeyen oç.
<laughs>
Hadi. Hadi lan hadi.
Dur.
Benim içtiğim kadar içeceksin.
Vallahi ben korkuyorum.
Oğlum. Videodayız.
Tamam dur o zaman yere bir şey koy. Tükürebilirim. Bir dakika ben tepsiyi getireyim. Oğlum vallahi tükürebilirim.
Bekleyin gençler.
Evet arkadaşlar şimdi ben içeceğim bu karışımın tamamını.
İçecek. Oğlum.
Şöyle bir bak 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 bak.
İkimizin kanalında da yayınlanacak.
Bak anasını. Aa, bak kokuyor.
İç oğlum bak. İç.
<coughs> Kokusu bile midem bulandı.
Ben lafımı etmişim. İç. Oğlum bak, içmeyen oç. Ben o kadar içtim.
Yok ben.
Oğlum videodayız lan. Bin bir zorluk.
<coughs>
Biraz da içecek. Bir yudum daha alacak.
Evet arkadaşlar bir yudum daha alacağım. Öldüm ben. Sikeceğim seni yalnız.
Sus lan, ağzına sıçarım ha.
Kokusu bile iğrenç lan.
Yarra. İç lan şunu. Ve kanalımızdaki ilk küfür geliyor arkadaşlar. Mükemmel bir deneyimdi. <laughs> Baver'in videosundaki değil ama süper küfürlü bir video olmuş. Neyse gençler, Baver ölmeden ben videoyu kapatayım.
Kapatma. Kapatma amına da amına.
Sus lan yarra.
Oh.
Gençler bu arada size sırf doğal görünebilmek için Baver'in emriyle şöyle üstümüzde ah, pijamalarlayız amına.
Gözüm yaşardı.
Değiştirmedim.
Sen kapanışını yap da ben de yaparım.
Tamam arkadaşlar, ee, sen ilk yap.
Evet arkadaşlar, bundan daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoya on beş like gelsin. Arka.
İkimiz hem beraberiz, onun için ilk beraber video.
Aynen öyle. Bunu ikimizin de kanalında bulabilirsiniz. Ben şu an pertim. Sen direkt geç işte. Bay bay.
Neyse gençler, bu videoda izlediğiniz Baver öldü şu an, öldü. Neyse gençler, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoya ben de on beş like istiyorum. Dislike atmayın. Dislike atmayın. Atmayın işte dislike anasını. Gençler, son videolara çok fazla dislike geldi. Onun için bunu on beş like istiyorum. Bir dislike olabilir ama sakın atmayın.
Ya sikerim at bunu işte ya. Bok kokuyor.
Ya tamam, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. on beş like istiyorum.
Bok kokuyor bok.
Görüşürüz. <laughs> Bay bay.